Baba da bakayım.
Aa, arkadaşlar, Ceyda ne oldu sana?
Baba bayram esmer
Aa, sen baba mı oldun? Hii, babacığım ne istersin?
Çay.
Çay mı istiyorsun? Hii, tamam.
Evet. Oğlum çay sesi.
Aa, çay istiyor arkadaşlar.
Buradan çay baba.
Aa, abicim, abicim babamıza çay getir.
Babacım. Evet babacım.
<laughs> Babamız çay istedi.
Babacım buyurun.
Aa, hemen sehpa getirelim.
Hemen sehpa getirin babacım, bir dakika. Bir dakika şuradan sehpa alayım ben.
Aa, Ceyda. Aa, bu ne kadar sinirli bir baba ya.
Oğlum neden?
Aa, her şeye sinirleniyor bu.
Tamam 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 kızma baba.
Aa, babacığım çayınız geldi.
Buyurun babacım.
Buyurun çayınızı içebilirsiniz.
Ee, tesbihiniz de çok güzelmiş babacım.
Aa, tesbih de çok güzelmiş ya. Babacığım kaşlarınız <laughs> çok komik. Karıştır çayını iç babacığım. Afiyet olsun. Başka bir emriniz var mı? Başka bir şey ister misiniz?
Yok.
Çayı beğenmedin mi baba?
Yok.
Su mu getireyim?
Aa, çayı beğenmedi.
Evet.
Su mu soda mı?
Ee, soda.
Tamam soda.
<laughs> Soda istiyor babası.
Sade mi limonlu mu?
Limonlu.
Limonlu.
Babacığım, nasılsın babacığım? Başka bir emrin var mı? Ver elini öpeyim babacığım. Hmm. Nasılsın, iyi misin?
Para vereyim mi sana?
Evet, bana para verir misin babacığım?
Bekle.
Var mı para?
Baba da.
Hadi nerede? Ha, para çıkarıyor şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi yer değiştiriyor babacığım.
Soda geliyor.
Aa, abim soda getiriyor baba. Hah, sodası da geldi.
Buyurun babacığım.
Babam soda istedi. Çabuk çabuk sinirlenmeden hemen verelim sodasını.
Buyurun babacığım. Tamam. Pardon babacığım.
Hemen sodasını verelim. Oo, <laughs> ne oldu?
Ne oldu baba?
Aa, babam beğenmedi sodayı. Baba ne oldu baba? <laughs> Baba iyi misin? Baba. Baba. Aa, babam bayıldı. <laughs> Gözü açık bayıldı. Baba ne oldu sana? Aa, bıyıkları kaymış. <laughs> Ay bu ne böyle?
Böyle su sesi.
Eyvah. Su istiyormuş şimdi de.
Tamam baba.
Aa, bu ne böyle ya? Babacığım nasılsın?
Hadi.
İyi misin?
İyi.
Moralin nasıl?
İyi.
İyi değil mi? Sinirli değilsin değil mi?
Yok.
Ha, ben şimdi alışverişe gideceğim de. Bana para verir misin?
Tanrı.
Ay veriyor galiba arkadaşlar. Çok sinirli bu baba ya. Ay şuraya bakın ya. Aa, bana para mı veriyorsun? Aa, kaç para bu?
Evet. On önemli dokuz.
Aa, bir sürü para verdi arkadaşlar bana.
Yani bugün sen
İyi gününde demek ki. Ceyda, baba, ay pardon babacığım. <laughs> Teşekkür ederim para için.
Bana niye herkes arıyor?
Ay ne oldu?
Bana niye herkes arıyor?
Ay pardon Ceyda dedim, dilim sürçtü ya.
Hı, tamam.
Ha, abim nerede acaba? Su getirecekti sana, getirmedi hala.
ben zaten hemen seni aradım. Baktım.
Alo, şu sesi.
Ya estağfurullah.
Ay abim hala su getirmedi mi ya baba?
Sağ olasın. Misafirime
Ay ne yapacağız şimdi?
Hayır, evet.
Ben getireyim mi?
Olur.
Tamam ben getireyim hemen.
Nerede kaldı ya?
Güzel oldu.
Kızım nerede kaldı ya kızım?
Ben götüreyim şu suyu. Al buyur babacığım. Buyur babacığım suyunuzu. Heh, su getirdim. Başka bir emriniz var mı? Başka bir şey ister misiniz? Tamam. Aa, babacığım bıyıklarınız silindi sanki ya.
Aa, bıyıklarınıza bir şey, <laughs> bir şey oldu bıyıklarınıza. <laughs> Kaşlara bak. Babacığım, aa, korkutuyorsun beni babacığım, ne oluyor?
Aa bak bunu.
Ay babacığım yapmayın böyle şeyler.
Ya da bana başka bir şey tutacaksın.
Ne?
Bana para para tutacaksın.
Başka bir şey mi getireceğim? Ne getireceğim ya?
Sana bunu para ver.
Babacığım. Aa, babam bayıldı. Baba, baba ne oldu baba? Baba, babacığım. Babacığım kendine gel. Baba, baba ne oldu sana?
Anne.
<laughs> Ay, baba ne oldu?
Buraya bak bakayım. Parayı alıyorsun.
Ay babamın paralarına bakın.
Al bakayım.
Aa, bana yine para verdi.
Bir de sen bunu alıyorsun.
Eyvah. Babacığım, abim nereye gitti?
Bunu da alıyorsun. Bunu da alıyorsun.
Tamam, bunu da alıyorum, bunu da alıyorum.
Şimdi sen gidiyorsun markete bana çalıyorsun.
Aa, teşekkür ederim. Ha, sana ne alayım marketten?
Dondurma çilekli.
Başka? Başka ne alayım?
Çilekli.
Çilekli dondurma.
Evet.
Ha, tamam.
Bir de limonlu.
Limonlu. İki tane mi dondurma alayım?
Evet. Al bakayım.
Ha, başka?
Bu da başkası. Aa, çok karışık.
Tamam. Gidip alıyorum hemen. Babacığım ne, <laughs> ne oldu babacığım? Ha?
Aa!
Aa, ne oluyor babacığım sana? Ay, babacığım, <laughs> babacığım. Aa, babam çıldırdı. <gasps> Evet, eyvah babam çıldırdı. Ay ne yapacağız şimdi? Baba ne oldu, kendine gel babacığım. Babacığım seni görünce biraz gülesim geliyor ya. Aa, bu ne yapıyor? Ee, evi dağıtıyor arkadaşlar. Baba ne yapıyorsun?
Oldu böyle.
Olmadı baba, niye öyle yaptın?
Onu sen toplayacaksın.
Ben mi toplayacağım? Ama neden dağıttın ki?
Evet çabuk.
Zaten ev top, topluydu ev.
Öyle. Tamam da buraya da topla.
Tamam toplarım, kızma sen. Hemen toplarım. Şunları şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Tamam oldu mu babacığım? Ah, al biraz daha su iç baba.
Tamam.
Babacığım al biraz daha su. Sinirlenme ya. Niye sinirleniyorsun bu kadar? Aa. Ay Allah'ım ya, ne yapacağız şimdi biz? Ne oldu? Baba.
Efendim.
Ay oturuşa bakın arkadaşlar, bu ne?
Hadi sen.
Babacığım abim nereye gitti?
Abim mi?
Aa, abim kaçtı. Arkadaşlarıyla herhalde çıktı. Neden izin verdin baba? Ha?
İzin verdim.
Ben de gideceğim ama. Ben de gideceğim.
Gidemezsin.
Ben de gideceğim baba. Bana ne?
Gidemezsin.
Ama sen bana para verdin git diye.
Ya. Para vermedim. Ne kadar da oldum ya.
Hadi gel bakalım bir, nerede senin oğlun? Gel abim nerede bir bakalım. Bence balkonda oturuyor herhalde, bakalım gel. Gel.
Ne yapıyorsun bakayım burada?
O...
Ne yapıyorsun burada?
<gasps> Abi sen ne yapıyorsun burada?
Telefona, telefona bakıyorum babacığım ya. Özür dilerim.
Ne?
Kızdırma babamı, niye kızdırıyorsun?
Biraz telefona bakıyorum.
Bırak bakayım telefonu.
Hemen bıraktım, tamam baba.
Eyvah, babamı niye kızdırıyorsun?
Şimdi bunu kapat.
Tamam kapattım baba.
Baba?
Şimdi seni ne yapacağım?
Bana para versene baba. Çok teşekkür ederim babacığım.
Babam para getirdi. Babam bana da para verdi biliyor musun abi?
Oo, öyle mi?
Ne?
Evet. Sen bana da para verdin değil mi
Oo,
Sen
babacığım?
Allah Allah
çocuklar gidin evine.
Evet.
bereket versin. Sağ ol babacığım.
Oo.
Teşekkür ederim.
Tamam babam. <laughs> Babam biraz komik oldu ya. Baksana biraz sakalı bıyığı <laughs> kaydı birazcık.
Oh, biraz biraz yabanileşti sanki bu adam.
Öyle mi?
Biraz sinirli oldu ya.
Biraz sinirlendin sen sanki baba.
Neden böyle oldun baba?
Ay onu canım istiyordu.
Canı istiyormuş.
Babam ne söz çekemiyordu.
Tespihin çok güzelmiş.
Ay tesbihini de sallıyor.
Bakabilir miyim? Bakayım, tespihin çok güzelmiş ha.
Evet ya, çok güzelmiş tesbih.
Baba.
Hı.
Baba mı?
Al.
Oğlum diyeceksin herhalde.
Oğlum.
Al, ben sana bu tesbihimi hediye etmek istiyorum baba.
Aa.
Al.
Aa, abim
Tamam.
Al.
sana başka bir tesbih almış.
Al. Bunu ver bana. Bunu sen al.
Baba gördün mü? Bak ne kadar güzel.
Evet.
Sevdin mi?
Evet.
Teşekkür et.
Gitti gidiyor.
Hadi öpsün elini. Öp elini, babamın elini öper misin abi? Abi babamın elini öp. Ha?
Teşekkür ederim.
Aferin. <laughs> O da onun eli.
Kız ben senin elini öpeceğim. Sen benim babamsın.
Ha.
Ben babayım, sen annesin.
Öyle mi? Tamam. Hadi bakalım.